Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikteyiz. Bugün sizler birlikte arkadaşlar. Dur. Mikrofon gitti lan. Dur. Ha tamam. Bugün sizler birlikte arkadaşlar uçak yapımı uçak yapımı videosu çekiyorum. Bu serinin devamı gelmesi için 10 like atabilirsiniz ya. 10 like yeter bana. Zaten YouTube'a yeni başladım. YouTube'a başladım da daha önceden başladım. Ama şimdi video çekiyorum. Zaman kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle. İlk önce şunu şöyle katlıyoruz. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra böyle gelip şöyle düzleştireyim kağıdımı. Şöyle geliyor. Şuradan tutturuyorum arkadaşlar. Şunu da böyle yaptım mı? Tamam. Tamamdır. Ondan sonra bunu ters çeviriyorum. Hop. Hop. Şöyle. Şöyle yapıyorum. Geldim. Geldim buraya bastırdım. Ondan sonra arkadaşlar bakın bunu böyle gelip bunu şöyle yapmanız lazım. Şöyle yapmanız lazım arkadaşlar, bakın. Şöyle gelip buradan şöyle.
Şöyle geldi. Ondan sonra şu kanatlarını yapacağız. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sesim tam gelmiyor olabilir. Mikrofonla konuşuyorum. Yeteri kadar konuşuyorum. Bu videoların devamı gelecek. Ben sana söylemiştim. Söyledim hatırlamıyorum ama söylemediysem de söyledim. Söylemediysem de söyledim. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadar yeter. Şöyle bir atalım. Şöyle bir. Ve arkadaşlar sonra gemi yapımı gelecek. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.